Ee, Gülşah Hanım, bir defa Mansur Yavaş'a yapılan soruşturma, verilen soruşturma izni hukuki bir soruşturma izni değil. Yani bunu herhalde e, tüm izleyiciler ve stüdyodaki konuklar da bana katılacaktır. Bu hukuki değil, siyasi bir soruşturma izni. Zira e, işte hastane önündeki vatandaşa, üniversite öğrencisine bir, sıcak, bir tas sıcak e, çorba vermenin suç olduğu, yani bundan dolayı ancak takdir edilir. Bu sosyal belediyeciliktir. Tüm Türkiye'de bunu yapan belediye başkanı takdir edilir, alkış, alkışlanır. Bundan dolayı bir soruşturma açılmaz. Kaldı ki silsile-i meratip yoluyla aşağıdan yukarıya doğru bu izni verenleri e, soruşturmaya dahil ederseniz, yani Büyükşehir Belediye Başkanı'na kadar bir tas çorba için soruşturma izni çıkartırsanız, aynı şeyi e, kamu bürokrasisinde yapılan bir hatayla ilgili Cumhurbaşkanı'na kadar ulaştırırsınız. Orada da genel idarenin başı Cumhurbaşkanı'dır. Herhangi bir alt e, bürokratın yaptığı hatadan Cumhurbaşkanı sorumludur.
Ya işte çadır dağıtımıyla alakalı, yani çadır dağıtımı meselesine ilişkin bu, bu adım mesela olmadı gelmedi bakıldığında, geçmişe baktığımızda.
Büyükşehir Belediye Başkanı'nın yani olmaz zaten böyle bir şey. Yani bu illiyet bağı, sorumluluk bir yerde kesilir. İhale yetkilisi vardır. Karar veren e, işte müdür vardır, daire başkanı vardır, genel sekreter yardımcısı vardır, genel sekreter. Büyükşehir Belediye Başkanı üniversitenin önünde dağıtılan çorbadan dolayı, işte hastane önünde dağıtılan çorbadan dolayı soruşturma izni verilmez yani. Bu bir defa içerik itibariyle saçma, buna soruşturma izni vermek. Kaldı ki hukuki olarak da böyle bir şey mümkün değil. Ayrıca Anka Park'la ilgili de soruşturma izni vermişler. Yani bununla ilgili daha önce soruşturma yapılmış. Bu soruşturmadan e, işte Mansur Bey'in konuyla ilgili aynı konuda bir daha soruşturma yapamazsınız.
Hmm.
Aynı kesin hüküm gibidir yargıdaki. Bir konuda bir karar varsa, kesin hüküm konusu olmuşsa beraat etti, kesinleşti hüküm. Bir daha aynı suçtan yargılayamazsınız. Bununla ilgili bir soruşturma yapmışsın. Ya ben bu soruşturmayı beğenmedim bakan olarak. Hadi bir başka müfettiş gitsin. Ne zamana kadar? Soruşturma izni verinceye kadar. Böyle bir hukuk devleti olur mu? Çok açık şekilde Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu eğer olmazsa, adayımız olmaz da Mansur Yavaş olursanın e, adımları bunlar. Yani Mansur Bey'e de bir siyasi operasyon, e, onu baskı altına alacak. Acaba buradan bir siyasi yasak verebilir miyiz operasyonu yapılmaya çalışıyor, çok açık. Ve hiçbir şey bulamamışlar. O kadar zavallı durumdalar ki üniversite öğrencilerine dağıtılan çorbayı soruşturma konusu yapıyorlar. Üniversite öğrencilerine dağıtılan battaniyeyi soruşturma konusu yapıyorlar. Anka Park'ta milyar dolara varan zarar var. Onunla ilgili bir soruşturma yok. Onlarca soruşturma dosyası var Melih Gökçek'le ilgili yargıya intikal ettirilmiş. Bunlarla ilgili bir tanesine soruşturma açılmamış. Peki bu Melih Gökçek niye istifa ettirildi? Niye bu e, görevi bıraktı Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı iken?
Ya hırsızlık yaptı, yani hepimizin kafasındaki soru bu, ya FETÖ'cüydü. Yani zaten FETÖ'yle ilgili Bülent Arınç dedi parsel parsel e, sattınız Ankara'yı diye, ona bir cevap verilmedi hala. Dava konusu da olmadı hatırladığım kadarıyla. Ama Melih Gökçek'le ilgili siz bir soruşturma, bir dava, ne yolsuzlukla ilgili ne FETÖ'yle ilgili bir soruşturma duydunuz mu? Duyamazsınız. Çünkü bunlara hukuk kendilerine işlemiyor. Bunlar e, hukuk sadece, o da hukuk değil. E, Cumhurbaşkanı yargı ülkesiyiz diyor. Hukuk devletinden bahsetmiyor. Sadece onların işleyen yargı bir lawfare olarak, yani bir savaş hukuku olarak, muhalefeti bastırmak için bir savaş aracı olarak hukuk, e, yargı vesayeti bu amaçla kullanılıyor. Hem yargı vesayetini kullanıyorlar, yargıyı, hem de kamu bürokrasisini, bugün İçişleri Bakanlığı soruşturma izni verdiği gibi ellerindeki kamu gücünü kullanıyorlar bir siyasal araç olarak. Yani muhalefeti sindirmek, muhalefeti baskı altına almak. Ama Mansur Bey'in biz elbette sonuna kadar yanındayız. Mansur Bey dürüstlüğü, çalışkanlığı, mücadelesi, duruşuyla tüm Türkiye'nin takdirini kazanmış, seçmen nezdinde ciddi desteği olan hakikaten bir politikacı. Biz de Mansur Başkan'ın her, her konuda, her şeyde arkasındayız. Sonuna kadar arkasında durmaya devam edeceğiz.
Peki, çok teşekkürler.
Gülşah Hanım, ben yayından ayrılacağım ama pek vakitte kalmayacak gibi.
Bizi... Evet.
Eğer bu İmralı konusunu konuşacaksak izin verirseniz ben onu da konuşayım.
Tamam, şimdi onu soruyordum Sayın Bakan. Bu arada bir hani es olarak izleyicilerimin mesajlarına da bir yer vereyim dedim. Çünkü aslında herkesin meselesi sokaklar çete doldu. Bu meseleye ilişkin çok fazla eleştiri geliyor. Yine aynı şekilde bazı izleyiciler özellikle Mansur Yavaş'ın işte soruşturma izni verilen dosyası konser, çorba değil diyorlar. Hani tabii ki bazı medya bazı başlıkları öne çekiyor, bazı başlıkları hiç konuşmuyor ama izleyicilerimiz için doğru bilgiyi verelim. Soruşturma izni verilen elbette konser ama yeni açılan dosyalar var. Yeni dosyalar, inceleme başlatılan yeni dosyalar. Onun için de işte Anka Park, ücretsiz çorba dağıtımı, zaten bunları da konuşmak lazım diyoruz. Özellikle tüm izleyicilerimizin yorumlarına da değineyim. Evet, İmralı meselesi Sayın Bakan, aramızdan ayrılacağınız için size onu sorayım istiyorum. Ee, diğer konuklarımdan da özür dileyerek ama biz zaten konuşmaya devam edeceğiz. Bir de ayrıca e, küçük bir not da düşeyim. Yayına girmeden önce eski C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu bir videoyla sosyal medyada paylaşım yaptı. Orada C H P rüşvetlerle, yolsuzluklarla anılamaz. C H P devlete istikamet çizer. E, milletimizin C H P'den beklentisi kardeşlik sürecinde öncü olmasıdır ve sürece istikamet çizmesidir diyerek aslında bu İmralı'ya e, üye gönder, vekil göndermeme, komisyon üyesi göndermeme kararını bir şekilde eleştiren de bir video paylaşmış oldu. Şu dakikalarda siz de görmüşsünüzdür. Sosyal medyada çokça da konuşuluyor açıklaması.
Gülşah Hanım, yani Kemal Bey'in açıklamasına ben yanıt verecek değilim.
Hı hı.
Kemal Bey doğrudan genel başkanımızı arayıp bu süreç e, sona ermeden, yani İmralı ile ilgili oylama yapılmadan önce düşüncesini paylaşabilirdi. O düşünce de e, biz parti içinde değerlendirirken önceki genel başkanın düşüncesi de kıymetli, onu da değerlendirirdik. Yani bununla ilgili karar alınmış, parti tavrını, tutumunu belirlemiş, açıklamış kamuoyuna. E, ondan sonra şöyle yapılsaydı denmesi e, parti için doğru değil yani. Cumhuriyet Halk Partisi içinde e, bu tür konular parti içinde konuşulur, tartışılır. Parti karar verdikten sonra herkes o kararın arkasında durur. Ben Kemal Bey'in açıklamasını son derece yanlış buluyorum. Cumhuriyet Halk Partisi rüşvetle yolsuzlukla anılan bir parti değil. Bunu yapan iktidar, iktidarın yargı eliyle, bir yargı kuşatmasıyla, yargı vesayetiyle Cumhuriyet Halk Partisi üzerinde, yerel yöneticiler üzerinde yarattığı bir baskı, bunu hepimiz görüyoruz, bunu anlatıyoruz, iddianameleri okuyoruz. Dolayısıyla hani Kemal Bey'in böyle bir açıklama yapmasını yadırgadım. Bugün Türkiye'nin gündemi de bu değil. Cumhuriyet Halk Partisi'nin aldığı karara kendisinin de bir önceki genel başkan olarak saygı duymasını beklerdim açıkçası.
Peki.
Şimdi e,
İmralı meselesine ilişkin evet. Hatta eleştiriler de geldi DEM tarafından, işte Türkiye'deki tek muhalefet partisi var, o da DEM Parti'dir.
evet.
Yorumları da geldi, silindi ama tekrar manşete çıktı. Pek çok e, destek de alıyorsunuz C H P'nin verdiği kararla toplumdan ama siyasi arenada eleştiriler de geliyor.
Gülşah Hanım, tabii elbette bir siyasi karar alıyorsunuz. Bunu eleştirenler de olacak, e, destekleyenler de olacak. Ama siz o kararı alırken, bu tutumunuzu belirlerken bir takım gerekçelere dayanıyorsunuz. Argümanlarınız var. Değerlendiriyorsunuz etraflıca ve bir karar alıyorsunuz. Bakın biz Cumhuriyet Halk Partisi, yani tekrara gerek yok, ontolojik olarak bir konumumuz var. Bizim konumumuz nedir? Biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kuran partiyiz, Cumhuriyet'te kuran partiyiz. Dolayısıyla o ontolojik konumunuz sizi bazı konularda e, diğer siyasi partilerden ayırıyor. Bir tarihsel sorumluluk yüklüyor size. Bugün e, Kürt meselesi dediğiniz mesele sadece güvenlik ve etnik bir mesele olarak değerlendirilemez. Kürt meselesi Türkiye'de çok boyutlu, çok katmanlı, sofistike, jeopolitik etkileri olan, tarihsel e, bir pozisyonu olan, e, e, kültürel, sosyal etkileri olan bir konu.